Ay çocuklar, bugün belim bir ağrıyor bir ağrıyor, sormayın. Gelirken bizim Safinaz'ın bebek arabasına o kadar çok doldurmuşlar ki belim koptu, oy oy oy, ağrıdan duramıyorum. Sonra derken yolda yürüyordum böyle, taşa bir takıldım. Ay dedim, dizim bir acıdı bir acıdı, bugün başıma gelmeyen kalmadı. Bütün oyları, ayları bir arada yaşadım yani. Sizin de başınıza böyle şeyler geliyor mu hiç? Benim hep gelir de. Geliyor mu? Evet. Geldiğini duydum. Şimdi sesiniz geldi kulağıma. Peki neden biz düşünce acaba ay, oy, oy diye böyle garip garip sesler çıkarırız ki hiç bilmem. Ama bize bunların bir faydası var. Nedir bu fayda? Bizim y sesini daha iyi öğrenmemiz için kullandığımız ünlemlerden bir tanesi bu. Ay, değil mi? Evet, benim de çok ağrıyor ama şimdi ben size içinde y sesi geçen bir takım kelimeler söyleyeyim. Sonrası içinden y sesi geçiyorsa eğer ay diye bağırın. Ben de buradan duyayım, böyle belki o zaman benim düzelir. Anlaştık mı? Şimdi ilk kelimemiz olan size leylek kelimesini bir söyleyeyim bakayım. Bulabilecek miyiz? İçinde y sesi var mı? Evet. Oy oy oy, evet, aylarınızı duyuyorum. Leylek kelimemizin içinde y sesi var. Çok güzel. Peki acaba bizim Safinaz'ın isminin içinde var mı hiç y sesi? Evet, Safinaz diyorum ve bekliyorum. Bakalım ne söyleyeceksiniz. Evet, ses yok. Bakın benim birazcık düzelmeye başladı bile sizin bu aşkınızı, şevkinizi gördükten sonra. Peki öğretmen kelimemizin içinde y sesi var mı? Evet, yok. Peki ay diye bildiğiniz bu gökyüzünde bulunan ayın içinde acaba y sesi var mı? Evet. Evet, aylarınızı duyuyorum. Ay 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 diyorsunuz ve ayın içinde de y sesini duyuyorum ben. Peki Yavuz kelimemizin içinde y sesi var mı? Evet, Yavuzlar coşkuyla bağırıyor bana. Yavuz'un içinde de yine y sesi var. Şimdi hadi gelin içinde y kelimesi olan kelimelerimize bakalım, izleyelim neler göreceğiz. Evet çocuklar, hep birlikte y sesinin geçtiği kelimelere bakalım mı? Hadi bakalım. İlk kelimemiz ay. Ay kelimemizin içinde toplamda bir tane y sesimiz var. Diğer kelimemiz kaya. Kaya kelimemizin içinde toplamda bir tane y sesimiz var. Yumurta. Yumurta kelimemizin içinde toplamda bir tane y sesimiz var. Ye. Ye kelimemizin içinde en başta bize y el sallıyor. Kay. Kay kelimemizin içinde en sonda y sesi bir tane mevcut.
Yak. Yak kelimemizin içinde bir tane en başta bizi karşılıyor. Tay. Tay kelimemizin en sonunda Y sesi bize el sallıyor. Yat. Yat kelimemizin en başında Y sesi bir tane mevcut. Ayak. Ayak kelimemizin içinde bir tane Y sesimiz var. Yatak kelimemiz neyle başlıyor acaba? Tabii ki Y sesiyle. Oyna. Oyna kelimemizin ortasında Y sesi biz dans ediyor. Maymun. Maymun kelimemizin ortasında Y sesi bize el sallıyor. Yarım. Yarım kelimemizin en başında Y sesi var. Bizim kızımız Oya'nın harflerin içinde yine Y sesi saklanmış. Koray, senin isminde de Y sesi var. Hem de en sonda. Aa, Aleyna'da da varmış Y sesi. Hem de ortasında. Seni unuttuğumuzu zannettin değil mi Yaren? Senin en başında. Yol. Yol kelimemizin en başında bizi Y harfi karşılıyor. Ayna. Ayna ayna söyle bana kaç tane var benim içimde? Bir tane Y sesi var. Oo, oynamaya bayılırım. Yoyo kelimemizin içinde toplamda iki tane Y sesimiz var. Yemek. Yemek kelimemizin en başında bizi Y sesi karşılıyor. Kamyon. Kamyon kelimemizin ortasında bir tane Y sesimiz var. Koyun. Koyun kelimemizin içinde de toplamda bir tane Y sesimiz var. Hadi gelin defterlerimize yazalım. Evet, şimdi hep birlikte defterlerimize Y sesini bir yazalım. Ama ilk önce ben buraya bir yazayım. Küçük Y yazıyorum.
Bakın böyle küçük i yazılıyor. Hemen size vurgularını gösteriyorum. Buradan başlıyoruz. Elimizi hiç kaldırmadan iniyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Aşağıya iniyoruz tekrar. Sonra aşağıya değdirip, en alt çizgimize değdirip yukarı çıkıp kıvırıyoruz. Yine tek seferde yazıyoruz. Büyük i sesimizi yazalım. Annemizi. Bakın 3 çizgiyi de kullanıyorum. En başta başladım sanki U yazıyor gibi. U'yu yazdım. Yine aşağıya indim. Kıvırdım ve döndüm. Yine elimi hiç kaldırmıyorum. Buradan başlıyorum. Buradan dönüyorum. U sesi gibi. Buradan aşağıya iniyorum. Buradan kıvırıp yukarıya çıkıyorum. Şimdi defterlerimize büyük hi'larımızı ve küçük hi'larımızı yazalım. Hadi bakalım. İlk önce kırmızıyla yazıyorum. Yan yana birkaç tane. Sonra siyahla birleştirerek yazıyorum. Yağmur kelimemizin içinde i var mı? Evet var değil mi? Aferin size. Bütün Yağmur isimliler zaten bağırdılar var diye. Çok keskin kulaklarım vardır benim. Evet. Buraya da büyük i sesimizi yazıyoruz. Evet. Buradan devam edelim. Siz de aynı anda defterlerinizi yazıyorsunuz değil mi? Bakalım kimler güzel yazacak? Benden daha güzel yazacak var mı? Kesin vardır da. Kimler acaba? Onları tespit etmek lazım. Bu biraz uzun oldu. Çizgiyi geçmemek lazım. Evet. Bu satırımız da bitmek üzere. Süper. Bu satırımız da bitti. Şimdi büyük i'lerin birleşmediğini de görüyoruz. Başının birleşmediğini ama sonradan bunun verilmiş olmasının nedeni yanına örneğin yaren yazarken bunu birleştirerek gidiyoruz. Şimdi göreceğiz zaten. Hece birleştirmelere başlayalım hep birlikte. Ben tahtamı bir temizleyeyim.
A harfimi yazıyorum. A. Yanına Y yazıyorum. Ve okumaya çalışıyorum peş peşe. A.